Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber online kafa topu, kafa topu oynayacağız. Daha yeni gelişiyorum. Ha, anlamadım. Of! Allah kahretsin. Oha! Ya. Lan Allah kahretsin ya. Of! İşte bu çok güzeldi. Düzelt, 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 düzelt. Böyle at bir. Ondan sonra getir böyle geç. Of! Çok saniyeli. Ee, özel hamle verdim lan. Vermiş. Bigger, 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 bigger. Lan seni var ya gebertirim ha. Allah ya. Düzel, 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 düzel. Seni gebertirim çocuk, kadın. Her ney boksa. Orada mı lan? <gasps> İzmo, İzmo sen nasıl bir oyun yaptın İzmo? He. Nedense. Neden bilmiyorum ama. Lan hangi lan? Kim lan o? Kim lan o? Benim kalecim var ha. Senin kalecin var mıdır? Dırra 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 dırra. Gel lan buraya, gel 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 gel. Öyle at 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 at, aynen aynen aynen, müthiş gidiyor. Yenildim, yenildim. otuz altın ver ve devam et. Biz beleşe kaçalım en iyisi, video izleyip de. Neyse arkadaşlar, video sırasında kaydı durdurayım, sıkılmayın. Video bitti şimdi arkadaşlar. Maça devam ediyoruz hala. Şimdi. Hani devam edecektim lan? Neyse. Her düdükte ortalık karışıyor bakalım. Bir.
O kıracak ki. Oo, very hood, very hood, very hood. Mana mana da da vera da ra da. Ite mana vara da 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 ra da. I vara va da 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 ra da da ra da. I vara va da da da. Twelve, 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 thirty, forty, mommy, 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 five, four, thirty, thirty, forty, forty, tuvalet, tuvalet. İngilizceyi çok güzel biliyorum ha. Biliyor musunuz arkadaşlar? Tuvalet, muvalet. Gel lan gel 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 gel. <laughs> Tamam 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 tamam. Ben ona şimdi bir kafa attım. Bir rovaşata çektim. Tam istediğim kıvama getirdim. Her düdükte ortalığın karışması çok fena bir şeydi ya. Hadi hadi hadi. Sen atmayacaksan ben atayım. Of. <laughs> Daha onu kırmayı bile bilmiyor. You can say. Bana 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 bana. Gol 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 gol. Hadi lan hadi hadi. Gol. Ee, tamam. Ve sıfır. Oo, yedi sıfır. Son saniyede attım ha. Arkadaşlar çok kötü güzel yaptık bence ya. Devam edelim. Ah, bu daha zor gibime geldi. Tamam. Devam diyelim arkadaşlar. Tamam. Gol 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 gol. Dara dara da da da. O bir uçan melek. O bir bende Lionel Messi. Lan. Ona pas veriyorum bak, centilmen. Centilmen erkek böyle olur işte. Evet, ona gerekirse kalbini verir. Ama oyunda yenmek farklı bir şey. Gerekirse. Bakalım şimdi. Çek. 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 Çek.
Evet arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle gol atalım. Kendi kalesine gol attı. Evet arkadaşlar. No problem yen. dört dört şu anda. Sorun yok. Ya bu nedir ya? Bu tablet var ya. altı. Hadi hadi bunu yenebilirim ya belki. İmkansız. Bir saniyede gol desem asla olmaz. Gene olmaz. O da gol giriyor. sekiz. üç falan. Neyse arkadaşlar kaybettik. Hayır hayır kupaya baştan başlayamam. Ya çık çık çık. Bu ne ya? Köyüne, köyüme X D tarafından baskın yapılmış. Neyse şimdi videoyu durduruyorum canı sıkılmasın diye. Yani neyse arkadaşlar devam edelim. Bunu ne için yaptım biliyorsunuz arkadaşlar. Hani bunu kaybettim ya. Sıfırlanıyordu. Başa tekrar dönüyordu birinciye. O yüzden arkadaşlar. Buna tekrar girsem. Neyse arkadaşlar şimdi normal e, bir şeye girelim. Sezona girelim. He, bu Haydar Onay arkadaşlar bir sürü ya birinci olmuş. Oha, bu bir saat kalmış. Maça başlayalım bakalım. Ha, giriş ücretsiz, giriş ücreti beş yüz, giriş ücreti bin, giriş ücreti iki bin, giriş ücreti beş bin. Gir... Aslında arkadaşlar benim eski, e, eski bir tane oha benim eski bir tane hesabım vardı orada e, şu fantastik ya da F, e, şampiyonlar oynamaya çalışıyordum. Ya o oynuyordum da o bayağı bir zaman geçti aradan. Aa, Apple'da oynuyor.
Bir dakika, tamam geç ya. Tamam, maç başlasın. Ben ondan bir dakika. Gol yer işte böyle, ilk golü. İlk golü yer işte böyle. Ben de yemiyorum işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Taktik is. Taktik. Taktik baba. Oha, üstten girdi. Keşke zıplasaydım şöyle. Bak ona taktik veriyorum adama. Adama diyorum ki öyle öyle yap diyorum. Beni geç. Bak adam özel hakkını boşu boşuna kullanmış oldu. Biraz geri çekilelim. Evet, evet. Biz golü attık mı atarız. Son elli saniye, hadi ne olur ya. At. At, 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 at. Heh. Bu taktikler bende bol arkadaşlar. Bakalım şöyle gidelim. Hadi, hadi. Adamın bizde hiç özel hak yok. Ama adamda dolu. Ay bir tane var. Yani şunu şöyle yapmaya aklımıza gelmiyor ya. Ben vuramadım topa. Herhalde on dört falan yeneceğiz herhalde. ona dört falan. Herhalde arkadaşlar. Alevli şutu bir işe yaramadı ama kendisi normal şut attı. Bakalım şimdi. ona beş falan herhalde olur. Aynen tam tahmin ettiğim gibi. Oo, müthiş bir pozisyon arkadaşlar. Yendik. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar, bir tane daha maç yapalım bakalım. İnşallah güzel gelir arkadaşlar. Android'den falan gelmesin, Apple'dan gelsin bence. Bence. Hadi aran aran aran. Bu iki saat rakip arayacaksa var ya. Biz yandık.
Bu ne ya? Çık şuradan Allah aşkına ya. Geri gir. Bak. Of, ben ondan daha öndeyim arkadaşlar şu anda. Ha, iPad'deymiş. Ezik o zaman bence ya. Gel gel gel. İsmet Regestayla, İsmet Regestayla. Uzun şut. Ya. O da benim taktikten oynuyor herhalde. Şimdi şöyle geç. Tamam tamam tamam, okey okey, bizde bu kadar, tamam. Hadi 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 şunu şöyle yap, tamam. Adamda şu anda bir tane özel hak var arkadaşlar. Allah'ım Allah'ım. <clears throat> Ya Rabbim ya, bu kadar mallık olmaz ya. Bendeki mallığı kastediyorum. <clears throat> Ama böyle de taktiklerimiz var tabii ki de. Sen bize mi şekil yapıyorsun? Adamdaki özel hak bitti. Hadi son yirmi saniye. Allah öf. dört dört bitmesin ne olur. Hadi hadi şunu gol atmam lazım. Şu golü atmam lazım. Şu golü atmam lazım. Uf, du, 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 du. Hadi son üç saniyede bir gol daha atıyormuşuz. Karşı tarafta oynadığımız oyuncunun adı Mert'miş arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Mert otuz dört. Herhalde İstanbul'da bir çocuk otuz dört koymuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, başka ne söyleyebilirim? Ondan sonra ben online oynuyorum işte. Kafa topunu bir isteyen oynayabilir. Denk gelirse tabii ki. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.